Yardımlarla, sübvansiyonlarla AK Parti'yi tercih ediyor gibi bir şey oluşturursak öyle deme.
Öyle demedi galiba. Öyle.
Hayır şöyle, ben ne dediğini biliyorum.
Ben de ne dediğimi biliyorum. Hemen düzelteceğim.
Kandırmak, kandırmak
Evet dediyseniz hemen
Hemen düzelteceğim. Tabii tabii
kelimesi,
söyleyin ama yani.
hemen düzelteceğim.
ka, şöyle kandırmak kelimesini kullandığı için kendi siyasi geleceği açısından da bir problem teşkil edebilir.
Şöyle kendi siyasi geleceğimi bir kenara bırakalım.
Onun için AK Parti rasyonel bir program ortaya koyuyor Cumhur İttifakı olarak ve o program üzerinden, tamam, o program üzerinden seçmenlerin teveccühüne mazhar olabiliyor.
Şöyle şunu konuşalım. Hocam. Hocam nerede rasyonel program? Her seçim öncesi aynı şeyi yaşıyoruz. Hocam nerede rasyonel program?
Eğer siz onu kandırmak olarak yorumlarsanız o sizin siyasi geleceğiniz açısından risk.
Bu e, kandırmaktır. Şöyle benim siyasi geleceğimi bir kenara bırakalım. Bu toplumun geleceğini konuşuyoruz şu an.
Hocam yüzde elli iki buçuk nasıl kandırılır?
Hocam, hocam şöyle kandırılır.
Yüzde elli iki buçuk nasıl kandırılır?
Bakın, bakın şöyle. Biraz önce bahsettiğim gibi hani cebine para koymuş da sanki e, öyle bir aktardınız ki durumu. Hani cebine para koydu vatandaşın, hadi bana oy ver dediği gibi.
Yaklaşık yarım saat önceki cümleler, ben not aldım.
Hayır şu, şu, e, şu. Siz dediniz ki bir ekonomide güven temini sağladı dedi, dendi. Ben dedim ki bu güven temini değil. Yine her seçim öncesi yapılan bir uygulama, para basımı, e, ucuz krediler, vaatler ve toplumu kandırdı. Kandırdığını nereden görüyoruz? iki bin on sekizden beri her yıl, hatta ekonomi o zamanki Maliye Bakanları da Mayıs Nisan'dan iyi olacak, Haziran Mayıs'tan iyi olacak dendi dendi, bugüne geldik. Bu toplumu kandırmak değildir de nedir? Ben bundan bahsediyorum.
Ya işte ben, siz ısrarcısınız.
Bu reel, bu reel.
Ben size revize etmeniz için sadece bir uyarıda bulundum. Böyle düşünüyorsanız bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin o elitist bakış açısıyla çok örtüşen bir bakış açısı ve bu bakış açısı yüzde yirmilere, yüzde yirmilere bir biçimde hapsolmak, mahkum olmak durumunda.
Ne alakası var? Toplumu kandırıyor diyoruz. Bunu, bunun elitizmle falan bir alakası yok hocam.
Yani Türkiye'deki seçmen iki bin on sekizde mesela Cumhurbaşkanlığında yine ittifakın adayı Erdoğan'ı oyladı.
Ee, niye hocam Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp kendisi demedi mi? Ben de kandırıldım demedi mi?
iki bin on dokuzda Büyükşehir Belediyelerini Millet İttifakı'na verdi.
Şimdi bunun, bunun şimdi ne elitizmle ne alakası var?
E bu rasyonel tercihi yapan seçmen aynı şekilde iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde de bu tercihi yapmadı mı? Kandırıldı mı?
Hocam, evet kandırıldı hocam.
Böyle dedi.
Şöyle ki kandırıldı, yine söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı da çıkıp kendi bunu, hayır bunu siyasi geleceğe falan bağlamak değil.
E siz ısrarcıysanız benim söyleyebileceğim bir şey yok. Ben
Biz toplumun geleceğinden bahsediyoruz. iki bin on sekizden beri Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp ekonominin her gün daha iyiye gideceğini söylemedi mi? Ve bugün düzeldi mi? Ben bunu soruyorum size. iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe ekonomide ne iyileşti?
neden peki neden peki neden yüzde elli ikinin üzerinde bir seçmen Cumhurbaşkanı'nı oyluyor?
Hocam şimdi bakın başka bir şey söylüyorum size. Size farklı bir şey söylüyorum.
Hepsi kandırıldığı için mi oyladı?
Size farklı bir şey söylüyorum hocam. Diyorum ki iki bin on sekizde Sayın Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki ekonomiyi düzelteceğiz. Daha da iyi hale getireceğiz. Bugün iki bin yirmi üçteyiz. Ekonomi daha iyi durumda mı hocam? Bunu söyleyin bana.
Daha iyi durumda olmaması AK Parti'nin ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçilmemesini sağladı mı?
Daha iyi durumda mı? Hocam bakın siz burada dediniz ki siz, siz
Siz şunu anlamıyorsunuz. Bunca, bunca belirsizliğe, bunca krize rağmen Satın almadaki bunca eksikliklere, kısıtlılıklara rağmen seçmenin tekrar Erdoğan'ı oyluyor olmasının rasyonel gerekçesi iki bin on sekiz ile iki bin yirmi üç arasındaki göstergeler değil.
Hocam, hocam
iki bin on sekize kadar yapılabilenlerin tekrar yapılabileceğinin göstergesi.
Yani düzeltirse kriz var ama
Seçmen bunun için oyluyor.
yapılabiliyor mu? Onu soruyorum şu an.
düzeltirse yine bunlar düzeltebilir yaklaşık.
Bakın hemen seçim sonrası, Mayıs'ta seçim oldu. Bugün Eylül'deyiz. Mayıs'tan Eylül'e kadar olan süreçte dahi doların, benzinin, yani marketteki alacağınız herhangi bir ürünün hangisinde bir indirim gördünüz?
Ya sizce mesela E Y T'nin E Y T'nin çıkarılması e, seçmenin seçime yönelik olarak kandırılma diye tarif ettiğiniz şeye bir e, bir yol mu açıyor mesela?
Bu e, e hocam şimdi şimdi şöyle hocam.
Bunun bir göstergesi mi bu? Ya onları mı söylüyorsunuz?
Bu arada ekonomiyi
E, şimdi şöyle hocam.
Ben de onu anlamıyorum.
birazdan konuşacağız.
Evet.
Tabii ya şöyle hocam, e, Faruk Bey, şimdi E Y T ile alakalı Sayın Cumhurbaşkanı'nın demeçlerini hepimiz hatırlıyoruz değil mi?
Yani etraflıca konuşacağız.
Hani o gerekçe mi mesela? Hani kandırılmak mesela.
Ve hayır hocam, şimdi bir şey soruyorum.
Kandırılmaktan onu mu anlayacağız?
Demeçlerini hatırlıyorsunuz değil mi?
Karşıydı Sayın Cumhurbaşkanı.
Değil mi?
Evet, karşıydı.
Çıkıp çıkıp kürsülerden istemediniz.
Bu can bu bedende olduğu müddetçe diyor.
Ne oldu da birden aniden değişti?
E çünkü
Muhalefet bastırdı, E Y T
Yani
muhalefet koydu, ben yapacağım
getirdi.
muhalefetin bastırdığı neyi yapıyor Sayın Cumhurbaşkanı?
dedi.
Çünkü yani bunu bunu toplumu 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 hayır.
E o zaman aynı şeyi muhalefet de yapacak idiyse muhalefet de seçmeni kandırmış olmayacak mıydı? Onu anlamaya çalışıyorum.
Hayır, muhalefetin savunduğu yöntem e,
Evet.
Ekonomiyi batırmayacak mıydı muhalefetin savunduğu yöntem?
e batırmayacak tabii ki
Mesela.
Hayır, mesela emeklilere işte on beş bin lira yapacağız.
üstadım. Biz bunu biz bunu ama şöyle
Mesela.
İkramiyeleri şu kadar, o para dağıtmak değil mi?
ama ama şöyle ama bunu bir plan dahilinde.
Nasıl?
Biz şöyle ki şöyle ki e, hatırlarsınız, hatta bu da e, basında tartışma konusu oldu.
Enflasyonu daha da tetikleyecek şeylerdi bunlar.
Biz yurt dışına çıkıp yatırımcılarla görüşme yaptığımızda ne dendi bize? Dediler ki ya tefecilerden bir para istemeye gittiler e, vesaire gibi şeyler söylendi.
üç yüz milyar dolar.
Şimdi bizim neden bu yatırımcıları Türkiye'ye çekmeye çalıştığımızın ben daha iyi anlaşılmış olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bugün Türkiye'de ekonominin geldiği durum belli. Bugün Ekonomi Bakanı, Maliye Bakanı hepsi şimdi yurt dışına gidiyor. Yatırımcıları çekmek için.
Evet.
Yanlış mıyım? E şimdi biz bu sebeple gittiğimizde bugünleri gördüğümüz için gittik.
Evet.
Bugünleri gördüğümüz için, çünkü görüştüğümüz yatırımcıların neredeyse tamamı. Ya Türkiye tamam bizim e, yatırım yapabileceğimiz bir ülke ama neden yapmıyoruz? Neden yapılmıyor? Çünkü ülkede hukuk yok, adalet yok, demokrasi yok ve yabancı yatırımcının öncelikle aradığı da bu bir ülkede.
Tamam. Ekonomiyi birazdan konuşacağız efendim. Siz tamamladınız mı?
Benim son cümlem şu.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Mesela Hakan Şerefoğlu'nun Afyon milletvekili İYİ Parti'den şöyle bir şey söylemiş. E, enteresan. E, biz demiş e, iktidara namzet bir partiyiz e, ve yani İYİ Parti Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmeye talip bir siyasi parti tüzüğünde ve programında C H P'nin seçim kazanmasına yönelik kurulan bir parti değil demiş. Yani C H P'ye seçim kazandırmak için kurulmadık demiş.
E çok doğru. Çok doğru.
Yani.
Sayın Genel Başkan Kocatepe'de e, tüm siyasi partilere kendi adaylarıyla seçime girsin dediğinde, hodri meydan dediğinde e, Neden biz konuşuluyoruz meydana, yani biz bunu yaparken meydan minderden kaçanlar konuşulmuyor da niye biz konuşuyoruz, konuşuluyoruz demiş.
Ya son cümlem şu olsun. Yani İyi Parti ile e, Cumhuriyet Halk
Mehmet Akif ben Mehmet Akif ben yine buradan çok küçük bir laf atabilir miyim?
Abi geleceğim bir saniye, özür dilerim.
Partisi İyi Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde seçim neden kaybedildi tartışmaları bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor.
Tamamlasın.
Ama kutuplaşma ile ilgili çok tartışma yapıldığı için ben Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Türkiye'de kutuplaşma başladı ya da kutuplaşma ivmesini daha da tırmandırdı gibi bir argümanı kabul etmiyorum. Eğer böyle olsaydı o zaman parlamenter sistemle yönetilen iki bin yedi Türkiye'sinde ki Cumhurbaşkanlığı ile ilgili çok ciddi krizlerin olduğu Türkiye'de ya da iki bin on üç Mayıs'ında başlayıp bambaşka bir yere evrilen gezi süreciyle ilgili o dönemdeki kutuplaşma ya da e, merkez çevre diyalektiği ne derseniz deyin birçok e, tartışma alanının iki bin on yedi ya da on sekizden sonra başladığını iddia etmek bence çok sağlıklı değil.
Siyasi körleşmeyi kabul ediyor musun?
Peki e, şimdi hemen şeyde lütfen bir saniye birazdan birazdan Sayın Küçükşahin birazdan geleceğim.
Ya, Mehmet Akif, Mehmet Akif çok çok Mehmet Akif gerçekten küçük.
Burak bir
Hayır şey kandırmak kandırmak üzerine bir şey söyleyeceğim de çok kısa bir şey söyleyeceğim.
buyurun, çok kısa lütfen ama.
Evet yani ben doğrusu tartışmayı bu kandırmak ya da kandırmamak üzerine yapmayı çok da doğru bulmuyorum seçmen açısından. Eğer söyleyeceksek ikna etmek ya da etmemek bence daha doğru. Kim ikna ediyorsa o seçimi alıyor. Bence öyle seçmen çok da kandırılabilecek bir potansiyel değil. Kişileri kandırabiliriz ama toplumu kandırmakta bence çok zorlanırız. O sözcüğü bence dikkatli kullanmak lazım. İkna etmek ya da etmemek bence daha doğru bir ifade. Bu da benim görüşüm tabii.
Peki.